Keşke hayat bir işaret gönderse de ne yapmam gerektiğine karar versem. Doğru yerde doğru mesajın gelmesi. Eşzamanlılık. Hayat bizimle sürekli olarak konuşuyor. Bazen bir insanı vesile kılıyor konuşuyor. Bazen bir şarkı sözünü, bazen de bir film repliğini ama mutlaka konuşuyor. Her şeye aslında cevap veriyor. Hayatının bir noktasında içinden geçirdiğin herhangi bir soruya sanki hayat cevap vermiş gibi hissettiğin olmuştur. Carl Jung bu kavrama anlamlı tesadüf adını vermiş. Aralarında doğrudan bir neden sonuç ilişkisi olmamasına rağmen iki tane farklı olayı aynı anda senin içsel sürecine uygun şekilde gerçekleşmesi. Eş zamanlılık. Senin bilinç düzeyinle evrenin bilgi alanının senkronize olması. Yani sen frekansını bir niyete, bir soruya ayarladığın zaman dış dünyadan bu frekansla uyumlu cevaplar gelmeye başlar. Çünkü sendeki bu titreşim kolektif bilgi alanına çoktan yayılmaya başlamıştır. Ve farkına vardıkça bu alan gitgide açılmaya başlar. Çünkü insanın farkındalığı arttıkça hayatındaki eş zamanlılıklar da artmaya başlar. Yani enerjisini artık kendisi için daha doğru kullanmaya başlamıştır. Sonuç olarak evet, evet hayat bize mütemadiyen mesajlar ve işaretler gönderir.